Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Tabs'ın efsane bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Havai fişekli Archer'a karşı 45 farklı birimin göstermiş oldukları, en azından göstermeye çalışmış oldukları bir mücadele videosu izleyeceksiniz. Umarım hoşunuza gider, keyif alarak ve eğlenerek izlersiniz deyip kanala abone olmayı ve video hoşunuza giderse de bir like atmayı da unutmayın ekleyip ben aradan çekiliyorum. İyi seyirler.